Hmm, getir bakalım.
Peynirli mi?
Maydanozu da unutmadım. Hı. Dilin ucunda tutma, söyle. Söyle ne söyleyeceksen.
Nasıl başardın Leyla? Onlar senin bu kadar dibindeyken onları yok saymayı nasıl başardın?
Keşke formülü olsaydı Kemal, sana da verirdim. Yok ama canım, sen şimdiki gibi çırpınıp dururdun o zaman da.
Sen de beni iyice umutsuz vaka yaptın.
İyileşemeyeceksin. Nihan senin kalbinde cam kırığı gibi duruyor. Canını yaktığını bile bile onu orada saklıyorsun. İyi. Kurtarıcın geldi.
Satıcı arıyor. Efendim? Anladım. Evet anladım. Peki Kozcuoğlu'na mı sattı evi?
Ne demek satmıyormuş? O ev alınacak demedim mi?
E, efendim size geri dönüş yapmadan önce tekrar konuştum ama evle alak...
Emir Kozcuoğlu için ama diye bir şey yoktur. Paraysa para, ne istiyorsa vereceksin.
Parayla alakası olmadığını söylemiş efendim. Evin değerinden fazlasını zaten istemiyormuş.
Eğer Kemal aldı dersen.
Hayır efendim, onu da satmamış.
Sen sortilerine devam et. Ne yap et, o kadını ikna et. O evi Nihan'a alacağım.
Salih. Ya kardeşim kusura bakma. Aradın da dönemedim sana.
Anladım bir durum olduğunu. Sıkıntı var mı kardeşim?
Yo hayır. Sen bana bir şey mi diyecektin?
Bu herif Nihan'ın kıl kuyruk kardeşi.
Hmm. Ozan.
Zeynep'in etrafında dolaşıyor.
Sen nereden biliyorsun?
Dün sizin evin önünden geçerken gördüm. Kapının önünde kedi gibi dolanıyordu.
Peki ya Zeynep?
O yoktu. Belli boğaz sıkıntı oluyor. Def ettim. Senin de haberin olsun istedim kardeşim.
Ne oldu?
Ne olacak? Nihan'ın kardeşi Zeynep'in etrafında dolanıyor. Hepsi ayrı ayrı saldırıyor. Gördün mü Leyla? Bir de bana dur diyorsun. Ben dursam peki o Emir duracak mı? O aile? Hayır. Hayatımızı çalmaya devam edecekler. Elimizde ne varsa onu almaya çalışacaklar. Senin evini, benim hayatımı, kardeşlerimi. Ama vermem. Ne senin bu evi vermene izin veririm ne de hayatımı. Ben o Kozcuoğlu'nu bir kere kaybettim. Bir daha kaybetmem.
Kararlısın yani. Bana rağmen, tüm o dün gece anlattıklarıma rağmen uzak durmayacaksın, öyle mi?
Başka bir yolu yok Leyla. Sen de bunu gör. Benim karşımda durma.
Ne oluyor?
Kardeşini zapt et. Zeynep'ten uzak dursun.
Ama sen boşuna öfkelenmişsin. Ben Ozan'la konuştum. O mesele kapandı.
Neyi konuştun? Sen öyle zannediyorsun. Kardeşin dün bizim evin önüne gelmiş. Bu size ilk ve son uyarım. Kardeşin Zeynep'ten uzak duracak, tamam mı? Yoksa canını yakarım.
Maganda mısın sen ya? Nasıl konuşuyorsun öyle?
Ne derdiniz varsa benimle görün. Ailemden uzak durun. Eski Kemal yok karşınızda. Bak bunun hesabını fena ödetirim.
Kemal, tamam. Ee, sen önce bir sakin ol. Bence şu an ne dediğinin farkında değilsin.
Aileme, kardeşime kim zarar verirse karşısında beni bulur. Bu senin kardeşin olsa dahi.
Ozan bilmiyormuş Zeynep'le tanıştığında senin kardeşin olduğunu.
Öyle mi? İyi tamam işte. Artık öğrenmiş. Bundan sonra Ozan'ı Zeynep'in yanında yöresinde dahi görmeyeceğim. Yolda bile görse yolunu değiştirecek, anladın mı? Bir daha ailemi küçük düşüremeyeceksiniz. Onların canını yakamayacaksınız.
Gerçekten seviyor olamaz mı yani?
Olamaz. Anladın mı? Olamaz. Ozan'la Zeynep'in arasında hiçbir şey olamaz. Git onu kardeşinin kafasına sok. Zeynep'in de aklını bulandırmasın. Yoksa sonuçlarına siz katlanırsınız. Söyleyeceğim bu kadar.
Efendim?
Sen dün Zeynep'i görmeye mi gittin?
E, e, evet.
Aferin sana Ozan, aferin. Beni dinlediğin için de ayrıca teşekkür ederim sana. Çok sağ ol.
H Z gruba gidiyorum efendim.
Efendim?
Kemal abi merhaba. İsmail ben, Kozcuoğlu İnşaat'tan.
Aa İsmail. Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Değil abi. Hani sen demiştin ya, siz zorlarlarsa, başın sıkışırsa ara diye.
Hayırdır, ne oldu? Tamam İsmail. Tamam. Hemen çalışmayı bırak. Arkadaşlarına da söyle. Geliyorum. Kozcuoğlu'nun şantiyesine. Hızlı Mesut, hızlı.
Görev başındayım. Bekle bakalım Kemal Efendi.
Günaydın hocam.
Günaydın Zeynep'ciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Bugün sizin sayenizde buradayım vallahi. Ne kadar teşekkür etsem az.
Asıl biz sana teşekkür ederiz. Sayende oyun parkımız yenileniyor.
Sayemde?
Emir Kozcuoğlu senin adına bağışta bulundu.
Annemle konuşmanızda mı o istedi?
Evet. Salıncakları bu tarafa kuralım. Hatta daha da ileri olabilir.
Beni sen mi kurtardın Emir Kozcuoğlu?
Zeynep!
Nihan abla ya. Sabah mesajımda da gelme demiştim sana. Vallahi bizimkilerden biri görürse şimdi bir daha da kimse evden dışarı çıkartamaz beni.
Zeynep, tek bir şey soracağım sana.
Çabuk ol, gözünü seveyim.
Fatih'in ajansındayken sana gelen iş teklifi Emir'in şirketinden miydi?
Yo, nereden çıkardın ki?
Soruma cevap verir misin?
Hayır.
İnanayım mı?
İnan tabii, niye yalan söyleyeyim ki şimdi?
Geçmişte söylemiştin ya.
Oho! Sen bana inanmamaya koşullu gelmişsin zaten. Ne desem boş.
Zeynep, Emir Kemal'le benim geçmişimden şüpheleniyor.
Ne diyorsun?
Eğer Emir senin bir şekilde karşına çıkarsa ondan uzak dur. Sakın Emir'le iletişime geçme. Sana ulaşmasına izin verme Zeynep. Çünkü Emir senin tahmin edemeyeceğin kadar tehlikeli biri.
Merak etme, izin vermem.
Lütfen bu konuştuklarımız da aramızda kalsın. Abine sakın söyleme, olur mu? Onun başının derde girmesini istemiyorum çünkü.
Söyler miyim hiç canım? Ben de. Benim artık işe gitmem lazım. Ya Nihan abla kusura bakma ama yani bir süre görüşmesek çok iyi olacak. Yani cezam yeni bitti de.
Tamam canım.
Baba seni sonra arayayım mı? Ne kazası? Geliyorum, hemen geliyorum. Şantiyeye.
Nasıl? Durumu nasıl? Nasıl durumu? Durumu nasıl? Kalk, kalk, kalk. Kötü.
Son durum ne?
Efendim çökme sırasında üç kişi iskelenin üstündeymiş. Bir kişi de yakınından geçerken yaralanmış.
Durumları?
Yaralılar efendim. Çok şükür. Çok şükür ölen yok.
Beyler! Yardım edin!
Bunun burada ne işi var?
Onun sayesinde çok ucuz atlattık kazayı.
İşçilerden biri kendiyle iletişime geçmiş. Kemal de onları uyarmış.
Başka? Kaç kişi var? Tamam hadi geç. Tamam, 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 tamam. Tamam. Emir Bey bu senin eseri. İsmail! Emir Bey bu İsmail! İsmail! Tamam beyler, beyler. Beyler, tamam, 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 tamam. Sakin ol. Beyler tamam. Bakın, sizin için bir kere daha Emir'le konuşacağım. Ama siz de sakin olacaksınız. Tamam, tamam mı? Tamam abi. Sırf bana hırsından yanlışında direttin. Bak, bak görüyor musun? Şimdi hatanı telafi edeceksin.
Yoksa?
Tehdit senin işin. Ben sadece yapman gerekeni söylüyorum. Bu insanlara hakkını vermesi gereken sizsiniz. Çalışma şartlarında güvenliği sağlamak tercihiniz değil. Zorunluluğunuz.
Çok haklısınız. Bundan sonra her şey Kozcuoğlu ailesinin adına layık bir şekilde devam edecek.
Tabii tabii. Bu bize büyük bir ders oldu. Öyle değil mi Emir?
Bunu çalışma temsilcilerine yazılı olarak geçin.
Peki efendim.
Ben bu şovun hesabını sorarım Kemal Soydere. Altında kal.
O kazada onlarca insan ölebilirdi.
Ölmedi ama! Ölmedi!
Neredeyse Kemal Soydere haklı çıktı diye üzüleceksin. Sana sordum. Herhangi endişelenecek bir durum var mı dedim, hayır dedin. Ben de senin sözüne güvendim. Şimdiye kadar hiçbir kararını sorgulamadım. Ama bu Kemal denilen adam ortaya çıktığından beri işleri ikinci plana attın. Yavaş yavaş kontrolünü kaybediyorsun. Derhal kendine gel.
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum baba. Sakın işime karışma, sakın.
Avuçlarına bir imparatorluk bıraktım. Çünkü sana inandım. Önce şu Nihan'a olan aşkın, daha sonra da ne yürüdüğü belirsiz bir adama olan hırsın. Duyguların aklının önüne geçtikçe hata yapıyorsun. Evet, Kemal Soydere'ye bir savaş açtın. Ama yenildiğini hissettiğin anda geri çekileceksin. Yoksa ilk defa seni ezer geçerim. Bu savaşı ben bitiririm.
Termik santralle ilgili danışman şirketlerin listesini bul, hemen buraya getir.
Aslı, şimdi sana bir rapor mail atıyorum. Yarınki toplantı öncesi ortaklara iletirsin. Tamam.
Hah, çıkmadan yakalayabildim seni. Bunları imzalaman gerekiyor. Kuruldan acil onay bekliyoruz.
Senin gelmene gerek yoktu. Asistanını gönderebilirdin.
Bu bahaneyle yüzünü görmek istedim.
Sosyal sorumluluk projesine ana sponsor olmuşuz. Ama ben yeni öğrendim.
Evet, ben ilgileniyorum. Hatta ressam olarak Nihan Kozcuoğlu'yla çalışmalarını tavsiye ettim.
Neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü onunla arkadaş olmak istiyorum.
Ben ondan hoşlanmadığını zannediyordum.
Evet, biraz soğuk ama çevreyi genişletmekte de fayda var. Yani bir tek sen varsın burada. Başka bir arkadaşım yok.
Sırf bu yüzden mi?
Evet, başka neden olsun ki? Eğer bir sakıncası varsa
Yok. Benim için bir sakıncası yok.
sevindim.
Sunum sırasında Kemal Soydere'yi etkilemeyi başardılar. Efendim, eğer kararınız kesinse hızlı bir şekilde harekete geçebiliriz.
Bu iş sende. Her şey bittiğinde Kemal Efendi'yi hapishanede ahlak dersi verirken görmek istiyorum.
Mesut, sen buradan evine geç. Ben biraz yürüyeceğim.
Peki efendim, iyi günler.
Platform kurulduktan sonra bu sol taraftan başlarız. Muhakkak ölçü alın, bir de bütün boyaların kodlarını yazmayı unutmayın, tamam mı?
Neye bakıyorsun?
Duvara ne çizsem diye düşünüyorum.
Kızmasınlar.
Ama ben onlardan izin aldım. Dedim ki duvarlarınıza resim yapabilir miyim? Onlar da tamam dedi.
Sen resimci misin?
Evet, ressamım ben. İstersen senin resmini de yaparım.
Projenin burada olduğunu bilmiyordum.
Önce azarlayıp sonra kovacaksan söyle. İnsanlar boşuna uğraşmasınlar.
Merhaba.
Elif, benim arkadaşım. İlerideki ışıklarda mendil satıyor.
Memnun oldum küçük hanım.
Aa sen misin?
Kim?
Beş yaşındır ağladın abi, bu değil mi?
Bazen karıştırıyor böyle lafları.
Bildin mi?
Ama Elif'ciğim sen böyle boyundan büyük laflar etmez misin artık? Hadi bakalım işinin başına. Marş marş, çabuk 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 çabuk. Ben işe döneyim.
Efendim Suat Bey.
Kemal Bey merhaba. Size güzel bir haberim var. Ev sahibi evini size satmaya karar verdi.
Peki neden fikrini değiştirdi?
Sebebini size kendileri iletecek. Adresini not alabilir misiniz?
Tabii dinliyorum.